Klopilog 28. günden hepinize günaydın. Kafemizi açıp ortalığı bir güzel toparladıktan sonra Furkan'la beraber güzel bir kahvaltı yaptık. Daha sonra yüzümü renklendirmek için biraz makyaj yapıyorum. Makyajımı da tamamladıktan sonra gelen ilk siparişlerle birlikte bara geçiyorum. Gelen kruvasan siparişlerini hazırlayıp servis ediyoruz. Çalışma arkadaşımızın mesaisi başladığında da Furkan'la spora geçiyoruz. Yaklaşık 1-1,5 saat spor salonunda vakit geçirdikten sonra öğle yemeğimizi de orada yiyoruz. Daha sonra kafeye geçip gelen siparişleri hazırlayıp servis etmeye devam ettik. Akşam saatine doğru bir daha yemek yiyorum. Sporla birlikte inanılmaz güzel bir şekilde iştahım açıldı. Yemeğimi yedikten sonra kruvasanları mayalamaya, oradan da fırına atıyorum. Kruvasanlar pişerken ben kendime nata da pişirdim. Furkan akşam yemeğini yerken ben de onun yanında nataları yiyorum. Günün son saatlerine doğru gelen siparişlerimizi hazırlayıp servis etmeye devam ediyoruz. Günün son siparişlerini de hazırlayıp servis ettikten sonra kapanışa geçebiliriz. Furkan kış bahçesini ve içeriği temizlerken ben de barı kapatıyorum. İşimiz bitince kafeden çıkıyoruz. Bugün de böyle geçti. Bir sonraki günde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.